Oo hacı. Tipe bak. Hacı baba gel buraya. Gel buraya. Ha? Hacı babayı titrettik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu A P C, bu tank, bu da uçan araba. En sonunda da uçan uçak. Yani uçan motor diyorlar bazıları, uçan uçak da diyorlar. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız. Daha bombalar hiçbir şey takılı değil. Yeni satın aldım. Yeni satın aldım derken birkaç gün oldu satın alalı. Ee, şu anki fiyatı göstereyim ben size. Şu anki fiyatını. Bir dakika. Şu anki fiyatı şu arkadaşlar. iki bin dokuz yüz yirmi beş ama ben üç bin sekiz yüz iki yüz elli verdim. üç milyon sekiz yüz bin iki yüz elli. Çünkü arkadaşlar bayağı sinirlendim. Bazı insanlar var sizlerle bayağı uğraşıyor. Yani hiçbir şey yapmazsan bile adam gelip seni ya bununla vuruyor, ya panzerle vuruyor, ya farklı bir şeyle vuruyor gidiyor. Görevdeyken gene sıkıntı. Ama arkadaşlar şu gördüğünüz uçak ve gördüğünüz şu araba görevlerde bayağı işinizi görüyor, bayağı da işinize yarıyor. Ve arkadaşlar bu, e, uçağı bugün yapacağız. Önce Nigit kulübümüzü alacağız ama ben size öncelikle bir şey söyleyeyim. Bu Nigit kulüp hiçbir işe yaramıyor. E, benim arkadaşlar da var aslında. Sadece, e, bu uçan motoru yapmak için almışlar onlar da. En uygunu hangisi ise ben de onu alacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir girelim. Şuraya girmeyecektik. Bir dakika. Hmm, neredeydi o? Mazebank'tan alacaktık. Şimdi arkadaşlar buradan Nigit Kulüp diyoruz. Fiyatlarına bakıyoruz. Hangisi uygunsa onu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ufak bakalım ufak ufak fiyatlarına. Hangisi uygunsa onu almaya çalışacağım. Çünkü ee, bu uygun ya. Şu. Ya çünkü arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor. Ee, yani bir işe yarasaydı iyi bir para, iyi bir miktarı verebilirdim ama bir işe yaramadığı için, e, pek benim işime yaramıyor daha doğrusu. Ama kimin işine yarıyorsa onun işine yarasın, benim işime yaramıyor. Şimdi arkadaşlar bunu kalkıp eğer ilerleyen zamanda işimize yararsa tekrar alırız. Biz şimdi kulübümüze satın alalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulübümüzü satın aldık arkadaşlar. Şimdi paramızın gittiğini gördük ve kulüp satın aldık. Ee, şimdi terabaytımızı satın alacağız. Terabaytımızı satın aldıktan sonra ee, şey yapacağız. İsmini siz söyleyin. Terabaytını satın aldıktan sonra e, uçağı yapacağız ve terabaytı e, satın alacağım. Evet, ama içine önce bakmamız gerekiyor. E, siyah çok boğuyor. Yani gri daha mantıklı. Siyah bayağı içini boğuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gri daha mantıklı. Benim mantığımca gri daha mantıklı gibi görünüyor. Ee, ondan sonra şuraya girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu desenleri değişiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Desenler değişiyor. Ee, şimdi desenleri değiştirdik. Ya şu daha güzel. Bu kalsın ya da bilmiyorum. Bakalım daha iyileri var mı? Daha iyileri yok. Aslında sade daha mı iyi ya? Evet, sade daha iyi. Sade kalsın. Evet arkadaşlar, şunu görüyorsunuz. Bunu takmalısınız çünkü birisi sizi, size saldırdığı zaman bir, birisi şoför olsa, birisi de bunu sürse, yani birisi de bununla ateş etse on numara olur. Bunu da satın alıyoruz. Ondan sonra bunu da satın alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar e, bunu motor yapmak için bunu satın alıyoruz. En sonunda da bunu satın alıyoruz. Şimdi arkadaşlar üç bin üç yüz otuz iki etti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemeleri satın aldık arkadaşlar. Bize hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şimdi nereye gittiğini tam olarak bilmiyorum. Galiba Nigit Kulübe gitti. Galiba. Şimdi arkadaşlar öncelikle motorumuzu bir yer, yere bırakalım. Bakalım nereye gitmiş veya e, mak-, makin kimin alacağız ya da M'ye basıp mı yapacağız onu bilmiyorum. E, servis diyelim. Evet, ne, M'ye basınca çağırabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi arkayı göremiyorum. Galiba çağırdık bir şekilde. Bakalım arkadaşlar. Travert geldi mi acaba? Evet, gelmiş şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen yanına gidelim. M'ye basarak çağırıyorsunuz arkadaşlar. Mekanikten çağırmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Çok sisli hava şu anda. Ee, şimdi yanına doğru gidelim arkadaşlar. Nerede bu? Tamam.
Sistem dolayı pek göremiyorum. Evet evet burada arkadaşlar. Terabaytımız burada. Şimdi terabaytımıza bir gidelim bakalım. Önce bir terabaytımıza binelim arkadaşlar. Şuradan çıkaralım bunu. Her şeyin ucunu birbirine bağlamış G T A beş. Yani mesela e, şey satın almadığın zaman, e, Nigit Kulübü satın almadığın zaman terabaytı alamıyorsun. Bu kadar bir saçmalık olamaz arkadaş ya. Belki adam onu istemiyordur. Yani adam her şeyin ucunu paraya bağlamış oyunda. Oyundaki para olmazsa hiçbir şey yapamazsınız bu oyunda. Ee, yavaş yavaş para serisi de gelecek. Yani para nasıl kazanılır, nerede kasabiliriz gibisinden. Onun serisini de getireceğim yavaş yavaş. Ben de yani biraz çektim oyundan. Yani para çektim ama sonradan çek, çekmemek gerekiyormuş. Ee, daha doğrusu oyunu bilmiyordum önceden. Şimdi oyunu öğrendim, çözdüm çoğunlukla. O yüzden e, elimden geldiği kadar görevlerden nasıl para kazanılır, nereden para kazanılır size göstermeye çalışacağım. Ee, bakalım şimdi. Bunu terabaytın yanına götürelim arkadaşlar. Şimdi tekrar şuraya F'ye basıp burada dursun bu. Ondan sonra arkadaşlar terabaytımızın içine girelim.
Hey, I'm talking to you live from you don't need to know where.
Evet, burada bir konuşma yapıyor.
This is your truck.
Konuş bakalım neler neler işe yarıyormuş falan filan işte. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne geliyoruz. Önce bir C olmamız gerekiyormuş. Hemen bir Sekoraf'tan bir C olalım. Evet arkadaşlar, şu anda C olmuş.
Welcome to my app.
C, C'uz.
If working for an idiot has taught me anything, it's how to make things idiot-proof.
Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi burada e, E'ye basıp görev yapabiliyorsunuz.
So you get to run scores with software that's actually usable.
Gördüğünüz gibi görev falan yapabiliyorsunuz burada.
How's that for a change? There should be some names up here you're familiar with. All the illicit businesses in Los Santos and Blaine County.
E, yani bur-, bu tam olarak burada görev yapabiliyorsunuz.
What my little app does is allow you to hack into those businesses if you own them.
Bu da drone, biliyorsunuz yeni eklendi.
To run source or supply runs from the truck, you know, like hack into disruption logistics for a gun-running resupply, or into SecuroServ to source your desired cargo.
Drone var bunda. Şimdi tam olarak nasıl kullanacağımı bilmiyorum ama
You'll still need to return the stuff to the usual places, but it should save you a lot of travel time.
şu anda kullanıyorum. Ve arkadaşlar çok uzağa gitmemesi gerekiyor. Yani belirli bir süre sonra seni uyarıyor. Hatta şuna bir şok elektrik verelim. Tam olarak veremedik herhalde.
Yavaş yavaş yanlarına yaklaşalım da. Başka tuş. Tam olarak nasıl kullanacağımı bilmiyorum arkadaşlar ama bak bakın bu drone. Çünkü bakın araç burada. Biz drone ile geziyoruz. W tuşuna bastığım zaman yanlarına yaklaşıyor. E, tam olarak nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Tam olarak nasıl kullanacağımı bilmediğim için çıktım galiba, bilmiyorum ama bu galiba kamerası, zoom'u bir şekilde bir şey ama tam olarak nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Her neyse, ee, bu resim çekti. Delete yapıp siliyoruz bunu arkadaşlar. Şimdi tekrar drone'ye geldik. Bazı arkadaşlar yazıyor. Bot herhalde bunlar, bilmiyorum. Şimdi şuna bir elektrik şoku vereceğim. Verebilirsem vereceğim arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi elektrik şokumuzu vereceğiz. Vereceğiz. Hadi hadi. Veremiyoruz ki, neden? Oo hacı. Tipe bak. Hacı baba gel buraya. Gel buraya. Ha? Hacı babayı titrettik. Hacı babayı titreterek öldürdük. <laughs> Hacı baba titredi. <laughs> Ay, şimdi bakalım başka bir şeyler var mı? Dur. Şimdi bu geliyor. Şuna bir titreme atalım bunu da. Galiba tam ayakları atmak gerekiyormuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna da atalım. Dolması gerekiyor. Şimdi buna da atalım.
Ka- <laughs> Tipe bak. <laughs> Hemen telefonu çekiyor salak. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu yavaş yavaş bu işten zevk almaya başladım. Bir kişiyi daha yapacağız. Şunu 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 yapalım. Durun durun bakalım. Dur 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 dur. Video çok uzun olacak bu gidişte. Tam önden vurmak gerekiyor herhalde, bilemedim. Yani neyse, video uzun olmaması için e, tekrar terabayta döneceğiz arkadaşlar. Çünkü video uzun olursa sıkıntı olur. Tekrar terabayta dönelim. Tekrar buradan çıkmak için sanırım hmm, ne yapmamız gerekiyor? Bakalım. Terabayta bile ateş ediyor ya. R harfine basmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar kalkacağız. E harfine basıp kalkabiliriz. Ondan sonra arkadaşlar tekrar buna oturalım. Bu neymiş? Bakalım hemen buna.
The multi-lock missile battery. Not too much to say on this.
Bu roket atar herhalde arkadaşlar.
Just point and shoot, right? The multi-target lock-on allows you to lock on to multiple targets at once, obviously.
Bu aşağı iniyor mu? İnmiyor galiba. Gördüğünüz gibi roket atıyor arkadaşlar.
Not exactly sure what the hell you'll need this for, but who knows?
Tam olarak görüyorsunuz. Roket atıyor bu.
Seemed cool.
Terabyte'ın roket atarı bu arkadaşlar. Tamam, bundan da çıkalım. Ya gördüğünüz gibi Terabyte'ın roket atarları. Başka ee, şurada silah falan filan yapabiliyorsunuz mesela. Buraya geliyorsunuz, işte silahlarınızı yapıyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi. Burada silahları modifiye edebiliyorsunuz. Ben daha modifiye etmedim çünkü ee, neden modifiye etmedim? Bunkerden fa- farklı şeylerin açılmasını bekliyorum. Onlar açıldıktan sonra silahlarımı hepsini modifiye edeceğim. Sadece bunkerden aç- açılmasını bekliyorum. Açıldıktan sonra hepsini tek tek altın rengine dönüştüreceğiz. Modifesini yapacağız. Hep beraber yapacağız umarım bunların modifesini.
Şimdi arkadaşlar fazla video uzamasın. Ee, terabaytın içine uçağımızı koyalım. Koltuğun sesi o ya. Koltuktan geliyor bu ses. E şimdi arkadaşlar alalım uçağı. Yavaş yavaş buraya geleceğiz. Yavaş yavaş. Tekrar. Vay be arkadaş, bir deliği tutturamadık ya. Heh, şimdi içeriye girdik. Şimdi arkadaşlar bunu modifiye yapmamız için oturacağız galiba. E harfine basacağız. Şimdi arkadaşlar bunu armusunu basalım. Ondan sonra sumukesi neymiş? Fiat Fite'miş. Biz bunu kırmızı yapalım. Kırmızı daha iyi olur. Şimdi fullleyelim arkadaş. Şunu da bakalım. Şunu da yapalım. Işığını da yapalım. Rengine bakalım. Bunu yapalım. Rengine iyice bir bakayım bakalım. Yok, bu iyi değil ya. Ben bunu ne renk yapayım? Kırmızı yapacağım bunun rengini. Ama güzel bir kırmızı yapacağım. Bakalım burada kırmızı bir renk var mı? Evet, varmış. Tamam, bu kırmızı olsun o zaman arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Bakalım ne varmış. Tamam, bu kırmızı olsun yeter. Şimdi gördüğünüz gibi bombaları ekleyeceğiz. Bir tane bundan ekleyeceğiz. Bir tane de bundan ekleyeceğiz herhalde. Ya da yanlış mı yaptık bilmiyorum. Tam olarak galiba biraz yanlış yaptık ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Normali bu. Bunu ekliyormuşuz. Hiç sorun yok. Şimdi arkadaşlar bitti. Şimdi tekrar dışarıya çıkartalım bunu. Bakalım neler yapıyormuş. Şimdi gördüğünüz gibi roket atmaya başladı arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi roketini atmaya başladı misillemesiyle beraber. Atıyor şu anda. Evet, peşimize polisler takıldı. Şimdi bir de polislerle savaşalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. E'ye basalım. Kırmızı duman eklemiştik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bunlar bu görevde çok iyi lazım olur. Gördüğünüz gibi. Tabii ki bayağı masraflı, neredeyse bir sekiz milyon para gitti. Yani sekiz milyon neredeyse gitti yani. Terabaytını, ondan sonra kulübünü, ondan sonra içeriğini, ondan sonra modifesini derken bir sekiz milyon paranız gidiyor arkadaşlar. Değer mi? Hani değer evet, ama yeniyseniz bunu hemen almaya şey yapmadan önce şirketinizi, ondan sonra şirkette satış yapabileceğiniz şeyleri alın. Bunlar en son yap- yapacağınız şeyler. E ben çoğun, çoğunu almışım zaten arkadaşlar. E bunlar dediğim gibi en son yapacağınız bölümler. Toplam galiba yirmi tane roketi var. yirmi tane roketten sonra e, sanırım gördüğünüz gibi yakın atış atmayın arkadaşlar. Neyse, iyi seyirler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.